Güzel bir işletme açıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de istihdam sağlayan her zaman yanındayız Bülent abi. Muhtemelen de bizim kalabalığımız gelecek inşallah burada.
İnşallah.
Nihat abime yardım edecek. 3-5 kişiye istihdam sağladığında da bizim en büyük adamımız zaten. Allah işini gücünü rast getirsin. Böyle işletme açanların her zaman yanındayız. Maddi manevi her zaman emrindeyiz abi. İnşallah sayısı artsın böyle girişimcilerin. Allah razı olsun, hayırlı uğurlu olsun diyelim abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Bülent abim de birkaç kelime Hikmet abi.
Allah utandırmasın. İnşallah senin peşinden diğer arkadaşlarımız da gelir.
İnşallah.
Memleketimize örnek olursun.
İnşallah.
Saygılar. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah utandırmasın.
Dayı şimdi gidiyor.
Nasıl yapsam? Sen al, biraz sen al. Tamam. Bir daha alalım. Normal kemik, hayır. Kemik, bir kısım kemikli. Tamam. Bir daha. Bir daha.